Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir babayım, bir muallimim, bir vakıf sorumlusuyum. Spordan ne bekleyeyim? Çocuklarıma spor yaptıracağım, talebelerime spor yaptıracağım. Ya da bir Müslüman spora nasıl bakar? Bir, bedensel güç için spor gerekli. Allah güçlü, kuvvetli, tuttuğunu kaldıran mümin istiyor. İki, gençler için vakit disiplini bakımından profesyonel de olsa, amatör de olsa spor önemli. Üçüncüsü, bedensel kabiliyetlerimizin ortaya çıkması bakımından spor gerekli. Dördüncüsü de zevki ve keyfi uğruna helak olmuş genç olmamak için sporu disiplin sağlamada katkı unsuru olarak değerlendirebiliriz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.